Sevgili kadınlar, size erkek beyninden sesleniyorum şu anda. Doğası gereği erkek beyni gizemi sever. Bir ilişkide gizem erkek beyninde daima merak yaratır. Değer ve ilgi alabilmek için ona her şeyinizi anlatır. Tüm kapıları, tüm çıkış yollarını, giriş yollarını gösterip açarsanız, kendinizle ilgili her şeyi boca ederseniz, hayatınızın tüm ayrıntılarını öğreneceği için merak edeceği bir şey de kalmaz. Erkek seninle merak mesafesi kadar kalır. Ama hocam saçma değil mi? Kadına göre saçma olan erkeğe göre erkek beyninde gayet makul ve <laughs> mantıklı arkadaşlar. Sen kendi kadın kimliğinle ilişkide onun da dişil yanından görmesini istiyorsun. Dişil yanından görmesini bekliyorsun. Ama unutma ki dişil yanları belli alanda ortaya çıkan bir erilden bahsediyoruz şu anda. Yani onun sizin gibi düşünme gibi bir durumunu beklemek onun beynine haksızlık olur arkadaşlar. Yani beynimizin kadın ve erkek olarak çalışma şekilleri farklı. Dolayısıyla da bizim gibi düşünmesini beklemek, bizim gibi davranmasını, bizim gibi ayrıntıcı olmalarını <laughs> beklemek nafile bir çabadan ibarettir. O yüzden beklentilerinizi aslında erkek beyninin nasıl çalıştığı üzerine kurarsanız daha iyi olur. Şimdi şunu da söyleyebilirsiniz. Biz yani oyun mu oynayalım, gizem mi yaratalım? Hayır, her şeyini anlatmaya, yani bugün ne yedin, işte bugün ne yaptın, hani ne yaptığını tabii ki anlatırsın da hani çok ayrıntılı bir şekilde detaylı, ayakkabımın bağcığını düşürdüm <laughs> mesela. Yani gerek yok. Erkek bunu merak ediyor mu? Etmiyor zaten. Ama seninle ilgili de keşfedeceği tarafların kalması önemli. Erkek keşfetmeyi sever. Şimdi doğada ne yapar erkek? Böyle bir yerde mesela işte avcıdır, avlanır. Dolayısıyla da keşif yapar. İşte ülkeleri keşfeden hep erkeklerdir. Dikkat edin, keşif ve merak duyguları çok yüksektir. Kadınların da öyledir ama erkeğin beyninde kadını merak etmekle ilgili şeyler var, ağlar var. Dolayısıyla da meraklansın biraz, sizi merak etsin. İnanın bu sizin de çok hoşunuza gidecek. Merak ediliyor olmak. Çünkü hep merak etsin beni, işte arasın sorsun diyorsunuz ya, işte o kısımda siz bütün her şeyi verirseniz ona merak edecek alan bırakmazsınız. Siz onunla sürekli olarak temasta olmak isterseniz ona temas edecek alan bırakmazsınız. Zaten siz temas ediyorsunuz nasılsa. Niye bir daha o uğraşsın ki bununla? Alanı işgal ediyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünün.
Şimdi bu iki ağaç bakınız belli bir mesafede değil mi? Şimdi ben bu ağacı, şuradaki ağacı alıp buraya kadar getirirsem ne kadar alan kalır? Bakınız bu kadar alan kalır. Peki burada ne kalır? Kocaman bir alan. Benim işgal ettiğim yer. Oysa ki ben tam ortasına odaklanırsam, yani ortasına kadar gelirsem bu iki ağacın, bakınız gidelim biraz daha. Ay. <laughs> Şimdi iki ağacın ortasında olduğunuzu düşünün. Biraz işte burası gelir, biraz burası gelir. Orta noktada buluşur. Bazen evet sınır taşabilir ama iki adım geri çekildiğimde o sınırı da koruyabilirim. Yani ben şimdi şöyle gösteriyorum tekrar. Gidiyorum, adım atıyorum. Sonuna kadar geldim. Dibine kadar girdim. Ne kadar mesafe kaldı? Hiç. Dolayısıyla da ben eğer bu kadar geldiysem bu sefer geriye çıkacağım. Geriye çıktığım yerde ne kadar mesafe var? Olması gerektiği kadar. Şimdi ben bütün alanı doldurursam karşımdakine alan kalmayacağı için ondan sonra da işte o bana yapmıyor, gelmiyor, gitmiyor, aramıyor, sormuyor. Bula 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 şikayetlerde bulunuyoruz. O yüzden biz ne yaptığımıza bir bakalım önce. Ondan sonra karşımızdaki erkek ya da kadın, ikisi için de burası geçerli. Nasıl davranmamız gerektiğini oturup istişare de edebiliriz. Yani nasıl davranmaktan kastım, bir ilişkide ne kadar mesafeyi korumalıyız, işte ne kadar işgal ediyoruz, bunları bir fark etmeliyiz. Karşımızdakini dinlemeliyiz arkadaşlar. Dinlemeden anlayamayız çünkü. Farkındalık geliştiremeyiz. Sürekli karşıdan beklemeye odaklandığımız zaman da kendimizi göremeyiz. O yüzden biz kendimizde neler veriyoruz, neyi fazla veriyoruz örneğin. Yani gerekli gereksiz belki de çok fazla veriyorsunuz ki Türk toplumunda bu çok fazla var. Niye? Çünkü biz ataerkil bir topluluğuz. <laughs> O yüzden ataerkil olmak güzel bir şey. Fakat onun bize getirdiği bazı tabii ki olumlu davranış biçimlerini aldığımız gibi olumsuz olanları da, bugüne uymayanları da ayıklayıp dönüştürmek gerekiyor. O yüzden iki uçta savrulmadan, yani ya hep ya hiç demeden, ya hep yaparım ya hiç yapmam, bu değil. Orta noktayı bulmak beni de mutlu eder. Ne yapıyorum? Fazla verdiğim zaman alamadığımda mutsuz oluyorum. Ama normal verdiğim zaman karşımdan da normal bir şey aldığımda daha çok mutlu oluyorum. Daha çok tatmin ediyor bu beni. Çünkü verdiğim gibi alabiliyorum. Almak da tatmindir ya, vermek gibi. Vermek de tatmin eder. Dolayısıyla da ben burada Çok fazla işte veren tarafta kaldığım sürece kaybedenim arkadaşlar. Bu 2 kere 2 4. Gördünüz mü hiç? Bana söyleyin. Ay çok verdi, çok işte baktı etti ama işte çok vefalıydı dediğiniz kişiler boyun eğicilik şemaları aslında yoğun olan kişiler de olabilir karşınızda. Yani artık mücadele etmiştir, yapacak bir şey <laughs> kalmamıştır. Hazıra da konmayı seviyordur. İşte benim işlerim görülsün. Efendime söyleyeyim benim adıma karar verilsin, benim adıma bir şeyler yapılsın diyen çiftlerde bunu görüyoruz. Fakat bu da sağlıklı değil ki. Yani bu da sağlıklı değil. Dolayısıyla da ben hiç görmedim öyle çok verip de çok memnun olan, çok verdim de işte çok da memnun kaldı <laughs> karşı taraf. Bana çok vefalı davrandı. Davranır, davrananlar vardır mutlaka ama sağlıklı olan bu değildir. Ne onu yorun ne siz kendiniz yorulun. En iyisi dengede kalmak, uçlarda savrulmamak. Uçlarda savrulduğumuzda ortaya gelebilmek. Çünkü eril ve dişil alanlarımız bizim savrulduğu zaman yoldan çıkıyor. Erilimiz yükseldiğinde saldırgan olabiliyoruz. Kızgın, sinirli, agresif olabiliyoruz. Öfkeli olabiliyoruz. Dişilimiz yüksekse hakkımızı savunamıyoruz örneğin. Yani hani dişil enerji erkek için de geçerli. Erkeğin dişil enerjisinden bahsediyorum. O yüzden ilişkiler çok da basit alınacak, öyle taktiklerle, şunlarla, bunlarla yürüyecek bir şey değil. Burada verdiklerim de taktik değil arkadaşlar. Bu tabii geniş konu. Bunlarla ilgili atölyeler yapacağız inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Dengede kalın.